Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Knockout City oynuyoruz. Bildiğiniz gibi 2-3 gün önce Amazon Prime'da Knockout City ücretsiz oldu. Arkadaşlarınızla eğlenebileceğiniz çok güzel bir oyun. Bence sizde de almanızı öneririm. 8 TL gibi bir fiyatı var Amazon'a üye olduktan sonra oyunu talep edip Origin kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Biz de şu an Yunus ve Seydan'la girdik. Hoş geldiniz beyler.
Hoş buldum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yakıyor, yakıyor, isimler yakıyor.
Adamın banner'ında RT Forever yazıyordu lan.
<laughs> Ciddi misin? <laughs> Haha, çok iyi. Evet, burada tabii ben takımı taşıyacağım arkadaşlar. Yunus falan çok kötü oynuyorlar. Değil mi Yunus?
Ya aslanım iyi izle.
Ha sıçtır, attım şeye bak. Ha, aptal herif seni.
Oba 2.
Lan kendimi duvara vurdum. Hayır, top alma sakın. Top niye çıkmıyor burada?
Kolaydı bu arada.
Aha top çıktı, dur. Ver o topu geri zekalı. Lan. Mal o top. Yunus öldür onu, onun canı bir. Kanka salağın canı bir yalnız. Ha öyle şükür.
Öldü.
Eyvallah.
Botsunuz oğlum, taşıyamıyorsunuz.
Ama adam iki kişi mi lan karşıda? Niye adam yok? Baba baba kilitledi kilitledi.
Aa tutamadım.
Öldüm ya.
Embesil seni, gel buraya. Multiball aldım. Tut lan, bana da vuruyorlar yalnız ha.
Öldüm.
Ha sıçtır. Beyler. Bana çok iki kişi birden geldiler, olmadı yani.
Bırak.
Efendim.
Top al. Top al.
Hayır gel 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 gel. Ama adam akıllı yere fırlat ha.
Adam var burada. İn üstüne, in üstüne.
Geliyorum. İn artık. Ya adam kaçtı ki ya. Ha topu topu.
Gel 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 Yunus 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 al beni.
Topu görmedi embesil.
<laughs>
Hadi bak.
Hayır tuttum.
Seydan.
Adama attım yalnız. Çok güzel attım topu. At embesil.
Arkadaşını kullanacaksın abi.
Lan embesil. Tutma artık. Yunus bana pasla topu.
Ah. Hangimizi atacağını kestiremiyorum ki. Vurdum adama top.
Evet ya. Vurdun mu lan? Lan canı iki hala.
Yok hayır, topu bıraktırdım, topu bıraktırdım.
Ha anladım anladım. Aa dur. Ya at at yere at.
Adamı aldım.
Bana sal, bana sal. Nereye? Aa, lan geri oğlum nereye attın Yunus? Hani adama yardım ettin şu an.
Aşağıdaydık, üst tarafta olsak aşağı atacaktım adamı.
Tam şuradaki bomba topunu aldım ben, sıçacağım ağzını onun. Nerede o? Attım.
Yanımda.
Tuttu lan, kafama fırlattı bombayı pit. Oğlum 3 2 kişi birden oğlum vurdu bana.
Abi ya.
Neredesiniz? Lan oğlum Yunus'a 2 kişi giriyorlar. Salın lan Yunus'u.
Körüm ve 3 kişi saldırıyorlar abi, çok iyi.
O biraz. Hayır top gitme.
Gazoz yaptı yüzümü full ya.
Embesil. Ben hemen atamıyorum ya. Aha öldü bir arkadaşı. Ha sıçtır Yunus sana atmış. Yunus beni fırlat, beni fırlat Yunus, Yunus beni fırlat. Hayır. Seydan beni fırlatman lazım. Tamam o salak bende.
Gel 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 gel. Dönme ol.
O salak öldü tamam. Seydan beni adam fırlat, fırlatabilir misin? Canın az ama canın az. Beni fırlat, beni fırlat. Nerede o? Lan topu da hemen fırlattım. Ha altta saklanıyor. Öldü tamam, bu da öldü, easy. Lan ama canlarınız bir. Pardon Seydan'ın yok. Yunus hayır, koruyorum seni. Tamam kanka in.
Adama bak ya.
Tamam inemiyor musun artık? Ha fırlattım.
Hayır ölme sakın.
Öldüm ben.
Tamam sıkıntı yok. Lan topu da alamadım. Beyler alacağız bunları değil mi? Lan 8-9. Pi. Ha vuramadı.
Adama vuruyordum. Niye ittirdin adamı?
Sniper. Sniper topu mu almış o daha demin? Geri zekalı. 9-9 hadi lan. Seyden ölmeyin. Seydan'a yardım. Seydan'a yardım. Hadi ye onu lütfen.
Canım bir adam geliyor.
Bir can, bir can, bir can ona dal.
Gidiyorum kanka, gidiyorum. Gitti. İki canlı adama top kilitlendi. Onun da canını vurdum ama. Tam bu salak tutamaz bunu. Tuttu. Tam aşağı düştü. <laughs> Easy GG. Çok iyiydi.
Round to win.
Çok iyiydi. Helal beyler.
Helal olsun.
Siz de arkadaşlar oyunu beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çok güzel oyun. Bakalım. Yunus iyi oynadık ha.
Bakalım.
Yunus seni orada kilitledi ya, tuttum elimde korudum dedim. Hayırdır lan?
Bakalım. Gel gel gel, at beni, at beni, at beni. Doldur doldur at.
Ben dedim bu çocuğu.
Burası kapalı alan ama biraz. Nerede o adam?
Evet burası olmaz. Sen direkt Seydan'ı fırlat. Adam burada altımda Yunus. Bana topu atacaktı.
At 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 at.
Arkadaşını atmaya çalıştı geri zekalı bana. Yunus gel be lan beni fırlat Yunus, Yunus gel beni normal olarak fırlat Yunus.
Hayır olmadı.
Adamlara fırlat.
Adam bana top atıyor.
Lan Yunus yiyordum kapı olmasaydı. Hayır. <gasps> Ben niye tek yedim Yunus? Ne fırlattı kanka bana? Arkadaşını fırlattığı zaman tek mi yiyorum?
Ay gökten düştüyse arkadaşı tek yiyorsun.
Bomba fır.
Kanka içerideydik ne gökü Allah için. Geri zekalı.
Ya o şarjlarsa arkadaşını.
Üf. Seyiden sen o adamı hani adama top attın ya, aynısını ben attım sonra bana da attı geri zekalı. Tuttum bir çaktım. O hızla tabii tutamadı geri zekalı. Allah öldü. Bu top çok iyi lan Yunus. Bu şey tek atıyor galiba.
Hangisi?
Bu hızlı vuran.
Gravity mi?
Bilmiyorum ki ama çok hızlı gidiyor. Seyden gel lan bir kere beni fırlat lan. Aa dur, Seyden fight'ta şu an. Yunus yardım lazım mı?
Öldü.
Ben bu salağı öldürüyorum. Hayır. Duvara kapattım. <laughs> Topum düştü elimden.
Dışarıda kaldım, giremiyorum.
Tamam lan nasıl ölmedi Yunus? Canı bir ha. Heh, eyvallah. Alamamazlıktan değil yani. Adamla hep duvara kafa atıyoruz o yüzden. Seyden beni bir kere fırlat lan. Heh. Aa, fırlat fırlat.
Dur anasını Burak.
Hiç.
Burada fırlatılır mı oğlum?
Tamam lan nasıl tuttu? Sen kimsin lan bana top atıyorsun? Hadi tut bunu da. Lan duvara sekti top. Impossible bu arada. Mal öyle mi tutulur o herif? Hayır, adamdan topu alıp alıp duruyorum, Allah kahretsin, çok zevkli. Mal bu da öldü beyler. 6-2 koyuyoruz.
Öldürdüm.
Çok oğlum biz bu oyunu oynuyoruz bu arada. Ya da bunlar kötü.
Ben daha hiç ölmedim. Bir kere öldüm galiba sadece.
Ben de bir kere öldüm. Tek yedim başta. Çok iyi çok iyi. 7-2 lan.
Ve kalbim de full hala. Yunus tek kaldı.
Allah belanı.
Bizde kal. <laughs> Ne oldu lan?
Hop, Dodge Master. Dodge Master.
Lan yedi suratına gerizekalı embesil. Hayır tamam benim arkadan şey olsun, bir kere ölsem bir şey olmaz.
Uy, kaç tane top hop.
Ölmeden alalım bu salakları ya.
Hem dodge'luyorum hem vuruyorum salağa ama hayır. Aha dodge.
Aldım. Nerede o göt?
Şu CTRL ile dodge
Öldü,
Ben de attım.
atmasam var ya öleceğim.
vurdum. GK öldü.
Tamam bu bende galiba. Tutamadı embesil. Niye erken basıyorsun?
Helal.
Üstünde adam hop tak. Lan mal gibi de baktı suratı. <gasps> Seydan adam ne olduğunu şaşırdı.
Oy!
Arda arda tak tak.
Asist verdi.
Abi kolaydı ya.
CTRL ile dodge'luyorum.
İyi.
MVP lan, nasıl MVP?
En iyi bendim çünkü.
Çok iyi.
Oy!
Aa zor.
İşte bu en sevdiğim.
Snipe ball. Para.
Tamam da oğlum adamlara da o geldi.
Demiyoruz.
Bunlar da geldi de en sevdiğim.
Bu eli alamazsak olmaz yani.
Ortadaki adam maskesi çok iyi.
Aa, istiyorum onu. Ya bu arada easy win ya. Easy win.
Ben ortadaki topu istiyorum. Bana sal.
Eyvallah. Ya herif. Sal. Ya sal be gel. Bak bak ya.
Lan topu alamadım.
Bak. <laughs> Yaptığım harekete bak ya. Yunus yani sen burada bak bir YouTuber'a
Ben gidiyorum lan.
Oğlum ben öldüm.
saygısızlık yapıyorsun ha. It's so normal.
Allah belanı, Burak'a atarken bana nasıl vurdu ya?
Burak top ol, top ol.
Yani ben top muyum? Lan snap yaptı Yunus, korkuyorum. Herif.
<laughs> Topu attım, Burak'a çarptı.
Tuttum lan.
Adama vurdum bir kere.
Beyler, yapıların altından toplu gibi geçebiliyorsunuz.
Lan Seyden çok güzel attın onu bana, eyvallah da dışarı gitti ki top.
Bu topu nasıl alıyoruz ya?
Yo alınmıyor, sus be. <laughs> Büyük topu nasıl alacağız diye soruyor Yunus.
Şaka yapıyorum oğlum, alınmıyordu.
<laughs>
<laughs> Onu mu deniyor Seyda?
Nasıl alıyoruz bunu diyor. Üzüldüm lan bir. Yunus şunu öldür lan artık. Lan ne oluyor Yunus?
Aa, attım aşağı.
Hadi lan.
Bırak sana sataşanı aşağı attım. Oğlum şunu al ya arkamdan.
Lan alta girdim ya, ver şu topu artık. Yunus top yok. Top sıkıntısı mı var bu arada?
Oy, bir sürü yandaki adama bir vurdu. Oy.
Abi top bulamıyor.
Yedi
Burak
Arka arkaya
suratına.
top ol.
vuruyor.
Top ol Burak, top ol.
Suratını yedi benden. Ye bunu da, ye bunu da. Tuttum. Lan bana başka bir yerden çaktılar. Neyse olur o kadar. Beyler 4-4 ha. Lan
Sen bey. Aa bakın nereye çıktım.
<laughs> lan mal herif yine oradan. Sniper şeyi bok gibi yani. Fırlattım, sniper niye yemedi o? Adama kilitlenmeyi bıraktı. Şaka gibi.
He, aslan parçası ne oldu? He, aslan parçası.
Al işte ya.
İmkansız bu arada. Adama niye kilitlenmeyi bırakıyor ki bu?
Ayu da ne?
Lan ye artık şunu be.
Oo, Dodge Master. Gördün mü Seyda?
Yunus gelmen lazım, bana döşüyorlar.
Evet top gidiyor. Ben de gittim, ben de gittim. Öldüm ya. Aşağı atladım mal gibi.
Ya bok gibi bu arada ha bu sniper topu. Niye kilitlenmiyor abi?
Arkadaşlar iki kişi beni yok ediyor. Aa, aşağı atmadım. <laughs>
Niye çalıyorsun lan?
Lan.
Ya.
Büyük topa çarptı. Böyle bir salaklık var mı bu arada? Onu tutamazsın.
Zekalı ya.
Abi bana geldi gibi gözüktü ama top.
One, two.
Oğlum herkes base'de lan.
Da bekliyorum.
Vurun lan.
Oo. Adam bana vurdu ya.
Yer yedi onu. Onu da yersin bu arada. Abi benim niye yere gitti ki şimdi top? Ne saçma IQ.
Yunus.
Abi atıyormuş gibi yapıp atmadı adam.
Evet ya, o biraz kötü. Ye onu. Abi benimki niye yere değiyor ya?
Yedi.
Dede atsana beni. Aa, sniper top varmış be.
Ya abi arkamdan vuruyorlar ama beni.
Öldürdüm.
Abi topu yok. Aynen. Bana dash at, dodge at. Ben sersemleyeyim, bir de bana at.
Kili de ben aldım oğlum. Ölüyorsunuz sadece ya.
Ha vurdum sala. Allah belanı. Ya oğlum iki kişi öldürüyor beni. İki kere öldüm, bir kill aldım. O da arkadaşını almış bak.
Geri zekalı, oturacağım bombaya sokayım seni. Yersin. Nerede o? Ye onu. Eyvallah.
Oy. Nasıl yedi lan onu?
Hadi comeback, comeback. Arkadaşın top yaptı. Dikkat edin.
Nasıl sıçtır, bana geliyor. Oy bayağı da yakınıma geldi ha.
Ben kaçtım.
Onu da yersin bu arada.
Sniper top attım adama. KO sniper topla.
<laughs> Abi duvara sekti salak ya.
Adam vurdum sniper topla, aşağı düştü.
Ananın şeyi ama.
Öyle be. Adam aynı anda 3-4 top tutuyor be.
Hadi.
Oh, Dodge Master.
Abi ya bu nasıl bir şans ya?
Oh! O ne? O ne? Ortadaki top var ya, büyük top. Ona çarpınca sektiriyormuş.
Yunus ara 3 kişinin arasındayım. Neredesiniz kankam?
Sektirip aşağı attı beni abi ortadaki o büyük top.
<laughs> Abi ortadaki büyük top benim de topumu sektirdi, dışarı attı. Böyle salakça bir şey yok bu arada.
Ben yeni öğrendim. Az önce üstüne çıktım, iktirmemişti beni. Niye şimdi öyle yaptı?
Lan çok fena attırıyor bu. Ne boka yarıyor ki o attırması yani. Bize bir özelliğim var.
Evet, adam bir top attı, tek yedim.
4.
Nasıl oluyor acaba?
Tuttum, ye onu artık. Onu da öyle dodge'layamazsın bu arada.
Ya topları bulamıyorum
Seydan.
Aa, arkadaşını
abi.
Top ol Seydan.
bana attı. Geri zekalı, ikisini de öldürdüm.
Gel gel Yunus beni at, beni at Yunus beni at.
Bekle abi, top atıyor bana.
Yer mi o topu? Yemez.
Gel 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 at beni.
Bir öldürdüm.
Gel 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 gel. Doldur beni at.
Fırlat beni.
Fırlat onu.
Az sıçtır.
Nerede o?
Bombayı benim tepeme mi indiriyorlar? Yok. Öldür şu gibi. Eyvallah adamsınız.
Nerede?
Şurada bir salak var. Kitlendim ona.
Beni at, beni at Yunus beni at Yunus beni at.
Yunus tuttum lan, çok iyiydi.
Nerede?
Beni at, beni at Yunus beni at.
Seydan arkandayım, arkanda arkanda.
Allah kahretsin.
Doldur doldur doldur. Al.
Yedi mi lan o salak onu? Lan oha Seydan helal.
Hayır.
Yunus Yunus beni de fırlatsana bir be.
Helal.
Fırlat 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 artık.
Ama ben de öldüm ya.
Aldım onu.
İniyorum. Nerede ama bana abi herif çok iyi kaçtı.
Oğlum nereye indin?
Hayır kanka, adam zaten hep buralarda <laughs> dolaştı kanka, görmedin mi?
Bu topla dodge'lu. Abi. Ya bu yapma yapma, bana niye CTRL atıyorsun?
<laughs> Kim atan atıyor? Ben atmadım.
Hadi abi, hadi abi alırız.
Alırız alırız da.
Seydan.
Arka.
At beni, at beni. Lan.
Tutamazsın onu.
Tamam.
Lan bana da 3 kişi. Ya bir o abi bir arkadaşı bir şey attı, ne oldu ya?
At, at.
Arda arda bana iki top atarsan yani olmaz yani.
İki kişi, ikili.
Helal.
Helalsin helalsin. 8-8 hadi.
Bir daha atayım mı?
Dur dur.
Top lazım.
Düşersin dikkat et.
Dur sniper top.
Gönderdim göte.
Sniper'la iki kişi, bir kişi alırsınız ha ikiniz de.
Vurdum bir kere galiba.
Ama kanka top nasıl?
Gel gel at beni, at beni, at beni gel.
Bana çok fena tepeden bir top yedim.
Aa, top geliyor bana. Aa, topu tutmama rağmen damage yedim.
Yunus.
Yapma yapma. Yanlışlıkla öldüm. Yanlışlıkla.
Tuttum. Allah belasını versin ya.
Abi ya.
Bir daha bu tarzda Knockout City videoların gelmesini istiyorsanız video like atıp kesinlikle kesinlikle kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Esen kalın.